Pro P H P hocam hoş geldiniz. Bu dersimizde database bağlantısı oluşturmayı öğreneceğiz. Tamamen kodlarını kendimiz yazacağız. Her şeyimiz, her şeyimizi kendimiz yapacağız. Her şeyini. Evet, Dreamweaver açtım ben. Öncelikle bir e, P H P sayfası oluşturmam gerekiyor boş. New diyorum. Buradan P H P diyorum. New P H P sayfası oluşturdum. Yeni bir P H P sayfası. Bunu siliyorum ve masa üstünde bir klasör oluşturup onu oraya kaydedeceğim. İçindekileri sildim. Önemli değil içerisi. E, şöyle Kontrol S diyeyim. Kontrol S diyeyim. Masa üstünde bir tane klasör oluşturayım önce. Masa üstünde bir tane klasör. Şöyle bu klasör üzerinde çalışalım. Pro P H P hocam diyelim. Bu dosyanın adı da bu dosyanın adı da ne olsun? Bağlantı olsun. Bağlantı ya da bağlantım. Database database connect mi desek? Connect İngilizce'de bağlantı demek. Bağlantı. Türkçe yazalım. Ama Türkçe karakter yok. Database bağlantı diyoruz. Nokta P H P kaydettim. Şimdi ilk öncelik, e, ilk olarak dört tane değişken tanımlayacağız arkadaşlar. dört tane değişken tanımlayacağız. Tabii ki değişkenlerimizi tanımlamadan önce şuraya P H P kodlarımızı yazalım. P H P bölümünden şöyle P H P kodlarını yazdım direkt buraya. Zaman kaybetmemek için P H P kodlarını yazdıktan sonra ilk olarak değişkenlerimizi tanımlayalım. İlk değişkenimiz dolar işaretiyle tanımlıyoruz. İlk değişkenimizi dolar işaretiyle tanımla, e, ismini D B yani database, bunu kendim isimlendiriyorum. İstediğiniz gibi verebilirsiniz. Host diyorum. D B host. Bu benim, e, hangi, e, hostum olacağını, yani localhost olacak burası genelde. Şöyle eşittir diyorum. Tırnak işaretleri arasında noktalı virgül koyuyorum. Aralarına isimlerini sonra yazacağız. Öncelikle değişkenlerimi tanımlayacağım. Database host dedim. Şimdi yine dolar işaretiyle ikincisi database kullanıcı adı. E, username. Yani o nereden geliyor arkadaşlar? Bir önceki dersimizde veri tabanı oluşturmuştuk ve kullanıcı adı olmuştuk, oluşturmuştuk. Buraya onu yazacağız. Yani database username'i Oğuzhan'ım user yazacağız. Veri tabanımızın ismi bu olacak. Değişkenlerimizi tanımlayarak, e, bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Şimdi database, e, ne diyelim buraya? Kullanıcı, kullanıcı adı diyelim. Kullanıcı adı. Türkçe karakter yok. Username de diyebilirsiniz. Ben genelde İngilizce kullanıyorum. Username diyorum. Çünkü Türkçe karakter sorun oluyor bazen. Şöyle boşluk bırakıp noktalı virgülümü koydum. İsterseniz şurada da boşluk bırakalım. Ee, daha net olsun, açık olsun her şey. Evet, D B kullanıcı adı dedik. Sonra, e, ikinci olarak ne yapacağız? D B, e, yani database, database istediğiniz gibi isimlendirebilirsiniz. Ben bunu böyle kullanıyorum. Şifre diyorum. Şifre. Şifremiz olacak. Bir boşluk, e, sonra eşittir dedim. Tırnak işaretleri arasına yazacağım. Noktalı virgülümü koydum. İkinci olaraksa, e, database, şöyle dolar işaretimi koydum. D B, e, Tabii ki boşluk olmadığı için aralarda boşluk yerine ayırmak için kelimeleri alt tireyi kullanıyorum. Name e, database ne diyelim? Database ismi diyelim. Database ismi diyelim. Name demeyelim. Şöyle boşluk. Evet. Evet. Herkesin İngilizce seviyesi aynı olmayabilir. Evet, şimdi e, belli fonksiyonlar kullanacağız. MySQL Connect ve MySQL Select D B e, şeylerini kullanacağız, fonksiyonlarını. Kullanmadan önce şuralara isimlerimizi verelim isterseniz ki aralara da e, kopyalayıp yapıştıracağız. Aslında gerek yok. İlk baş fonksiyonlarımızı yap-, yazalım arkadaşlar. Fonksiyonlarımızı yazalım. Ondan sonra isimleri doldururuz. Yani tırnak işaretleri arasını doldururuz. MySQL diyorum. Bu fonksiyonu kullanacağım. Bu fonksiyon sayesinde MySQL Connect. Connect bağlantı demek arkadaşlar. E, parantezimi açıp kapıyor, kapıyorum. Kapat, e, parantezimi açıp kapattım. Şimdi bu fonksiyon sayesinde ben, e, database'ime bağlanacağım ve istediğim zaman database'imi çağıracağım, kullanacağım database'imi. Ne zaman ihtiyacım olursa kullanabileceğim. İşte kendiniz yapmanızın, yani her şeyi kendiniz yapmanızın en güzel tarafı da bu. İstediğiniz gibi hayal gücünüze göre, e, göre dizayn edebilirsiniz, kodlayabilirsiniz, programlayabilirsiniz. En güzel yanı bu arkadaşlar. Kafanız ağrımıyor. Evet, şimdi öncelikle şu D B host'u kopyalıyorum. Kontrol C ile kopyaladım. Şu araya sırayla yazacağım arkadaşlar. Parantez, e, içerisinde arasında, tırnak işaretleri arasında ilkini yazıyorum. Şu araya şurayı kopyaladım. Yazacağım D B host. Sırası önemli arkadaşlar. Önce D B host dedik. D B kullanıcı, D B şifre, D B isim. D B host yazdıktan sonra, e, D B host yazdıktan sonra virgülümü koyuyorum. Virgülümü koydum. Araya virgülümü koy-, koyduktan sonra tekrar tırnak işaretleri arasına buraya ise D B kullanıcı. D B kullanıcıyı, e, yazıyorum. D B kullanıcı dedim. D B kullanıcıdan sonra tekrar bir virgül koyuyorum. Yine tırnak işaretlerinin arasında D B şifre. D B şifre, sıra önemli. Ve en son bir de virgül koyarak D B ismi. E, aslında D B isme gerek yok arkadaşlar. Ayrı ayrı oluşturacağız. D B kullanıcı ve, e, D B username ve password yeterli. E, database ismini, name'ini başka bir yerden alacağız. Başka bir fonksiyonla. D B şifre dedikten sonra or die diyelim. Or die. Öl. Die İngilizce'de ölmek anlamına geliyor. Eğer şu, e, D B şifre, kullanıcı adı ya da host bunlardan birisi yanlışsa, e, hata verecek bize. Hata mesajını da biz kendimiz yazacağız. Hata mesajını da şöyle, e, parantezimi açıp kapatıyorum. Tırnak işaretleri arasında tabii ki şurayı kapatmayı unutmayalım. Nokta virgülle kapattık. E, komple kapattık bu fonksiyonu. MySQL Connect fonksiyonunu noktalı virgülle kapatıyoruz. Evet, ondan sonra ise hatamızı yazalım buraya. Ne hatası versin? Nasıl bir hata is-, e, isimlendirelim? E, bağlantı başarısız diyelim. Başarısız. Evet. Eğer yanlış yaparsak bu hatayı alalım. Bağlantı başarısız hatasını alalım.
Ondan sonra MySQL Connect'ten sonra MySQL ne olsun? My, e, MySQL değil tabii ki. E, MySQL Select, select seçmek anlamına geliyor İngilizce'de. Select, select D B diyorum. Yani database'imi seçeceğim arkadaşlar bu fonksiyon sayesinde. Parantezimi açıp kapatıyorum. Tırnak işaretleri arasında database'in ismini hangi fonksiyonla belirteceğiz? Hangi değişkenle belirteceğiz? D B ismiyle. Bu D B ismi alıyorum. Database ismini D B, D B dedim. Database'in kısaltılmış arkadaşlar. Tabii siz istediğiniz gibi isimlendirebilirsiniz. Ben böyle kullanıyorum. Evet. Or die diyorum. Or die dedikten sonra parantezimi açıp kapatıyorum. Noktalı virgülle komple kapattım. İlk fonksiyonumu şöyle ilk fonksiyonumu komple kapattım. MySQL select D B fonksiyonumu kapattım. Ee, bir kütüphane de oluşturacağım arkadaşlar. Pro P H P hocamda kütüphane oluşturacağım. Şu tüm fonksiyonların özelliklerini yazacağım. Mesela MySQL Connect nedir, MySQL Select D B nedir gibi e, H T M L'den başlayarak güzel bir kütüphane oluşturacağım. Yazılı derslerimiz onları içerecek. Evet, D B e, ne diyelim? D B isim, şu isim olmamış, isim, isim olmuş sadece. İ'sini alamamışız, hata alırdık yoksa. D B ismi dedik. D B ismi dedikten sonra ne hatası versin bize? Ne diyelim? E, database yok desin bize. Database yok. Yani herhangi bir database yok. Seçili herhangi bir database yok hatası versin bize. Şimdi hem, e, herhangi bir şey yalnız gözükmüyor. MySQL Connect, MySQL Select D B dedik. Ondan sonra ismimizi aldık. Sırasıyla host, kullanıcı adı ve şifremizi de e, tanımladık. Değişkenlerimizi tanımladık. Virgüllerimizi koyduk. Şimdi ise en önemli kısma geldi. Burası database host kısmı genelde localhost oluyor. Localhost. Yani büyük bir mucize olmazsa yüzde doksan dokuz localhost oluyor. Aldığınız hosting'e danışabilirsiniz. E, D B host'un ne olduğunu. E, yani localhost oluyor genelde. Localhost yazabilirsiniz. Sorun çıkmayacaktır. Localhost dedik. Ondan sonra buraya kullanıcı adımızı yazacağız. Kullanıcı adımız ne oluşturmuştuk kullanıcı adımızı? Oğuzhan'ım user. Şöyle şunu kopyalıyorum. Oğuzhan'ım kullanıcı adım bu. Bu kullanıcı alacak. Oğuzhan'ım user. Elle de yazabilirsiniz. Kontrol C ile kopyaladım. Evet, geldim tekrar. Kullanıcı adım Oğuzhan'ım user. Şifrem neydi? Şifremi ben bir önceki derste koymuştum. E, Pro P H P'de olduğumuz için e, gösterebilirim arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Silerim daha sonra. Şifrem benim deneme bir, iki, üç, dörttü sanırım. Eğer yanlışsa hata verecektir zaten. Deneme bir, iki, üç. Database ismi ise neydi database ismimiz? Geçen ders oluşturmuştuk. Oğuzhan'ım database. Oğuzhan'ım database'ti. Tabii ki siz kendinize göre yapabilirsiniz. Oğuzhan'ım database. Evet. Şifrem deneme bir, iki, üç, dört demiştim. E, database ismim Oğuzhan'ım database, Oğuzhan'ım user. Evet, şimdi kontrol S ile kaydedeceğim bunu. Türkçe karakter kullandım mı diye bakıyorum. Genelde İngilizce kullanıyorum. Çünkü Türkçe karakter kullanır, Türkçe kullanırken hata yapıyorum. Evet, kontrol S dedim, kaydettim. Bunu kontrol S ile kaydettim. Bu benim masa üstüme kayıtlan şimdi. Kayıtlı e, Pro P H P hocam klasörümde kayıtlı. Ben giriş yaptım file, e, file Hmm, Zilla ile, FileZilla ile giriş yaptım. Şimdi bunu ben root'umu atacağım. oğuzhan memiş nokta com'un root'una atacağım arkadaşlar. Attıktan sonra şöyle bırakıyorum FileZilla'mla. Ben FileZilla ile giriş yaptım. FileZilla ile atıyorum. Evet. Şu an, e, FileZilla ile attım. Şöyle tekrar geleyim W W root klasörünün içerisine. Evet, geldi gördüğünüz gibi burada şimdi. Şimdi kapatıyorum bunu. İsmini şöyle kopyalayayım ismini. İsmini çağıracağız çünkü. Şöyle şurayı kontrol şöyle komple alıyorum. Database bağlantı nokta P H P. Şimdi Google Chrome'da açalım bakalım. Şimdi Oğuzhan Memiş önce bir bakalım, açayım. Gördüğünüz gibi içi boş, herhangi bir şey yok. Sadece, e, içindeki dosyaları gösteriyor bana. Şimdi, e, ilk root'tan sonraki klasörümde database bağlantım vardı. Yani şu database bağlantı P H P sayfasını açacağım. Şöyle slash koyuyorum. Slash koyduktan sonra C T R L V ile database bağlantı nokta P H P'yi çağıracağım şimdi. Enter'a basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir hata verdi. E, şifremin yanlışmış arkadaşlar. Bağlantı başarısız hatası aldık gördüğünüz gibi. Şifrem yanlışmış. Demek ki şifremi hatırlayamadım ben. Şifremi. E, o yüzden ben videoyu durdurayım. Şifremi düzelteyim. Tekrar yayınlayayım. Evet. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şifrem, e, yanlışmış. Şifrem deneme bir iki üçmüş. dördü yokmuş. Düzelttim ben. Deneme bir iki üçmüş. Şimdi tekrar slash'tan sonra kontrol V ile yapıştırıyorum. Bakalım herhangi bir hata verecek mi? Gördüğünüz gibi bağlantım başarılı bir şekilde gerçekleşti. Bağlantı hatam yok. Eğer hata olsaydı bize oluşturduğumuz hatalardan da deminki gibi, yani bir önceki gibi hata verecekti. Hata olması da iyi. Zaten bir hata olmasaydı hatayı da göstermek için bilerek bir hata yapacaktım. Evet. Ee, şunu kapatayım. Evet, gördüğünüz gibi bağlantı da böyle oluşturuluyor. Database bağlantısı. Şimdi bir sonraki dersimizde de ihtiyacımız olduğunda çağıracağız bunu. Çağırma metotlarını göstereceğim size. Hangi metotlarla kullanıldığını. Ee, böylelikle bir, e, database bağlantısı oluşturmayı, kodlarını kendimiz yazarak database bağlantısı oluşturmayı öğrenmiş olduk. Bir profesyonel dersin daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Başarılar dilerim.